Aşağıdaki grafiklerin hangisindeki taralı alan aşağıdaki eşitsizlik sisteminin xy düzlemindeki çözüm kümesini temsil etmektedir demişler. Eşitsizlik sistemini burada göstermişler. Her zaman olduğu gibi hadi hemen videoyu durdurun ve soruyu benden önce kendi kendinize çözmeyi deneyin. Şimdi de birlikte bakalım. Doğruları değerlendirecek olur isek, dikkat ederseniz henüz taralı alanlardan bahsetmiyorum. Grafiklerin hepsindeki doğruların aynı iki doğru olduğunu görüyorsunuz değil mi? Bu yüzden de soruda da söyledikleri gibi hangi taralı alanın doğru olduğunu bulmamız gerekecek. İsterseniz önce hangi doğrunun hangisi olduğunu belirleyelim. Bana doğrulardan hangisinin y eşittir eksi 3x artı 3 doğrusu olduğunu siz söyleyebilir misiniz? Sonrasında da taralı alanların hangisinin bundan büyük ya da buna eşit olduğunu düşünebiliriz. Bu doğrunun y ekseni kesim noktasının 3 olması gerekiyor. Neden diyecek olursanız x'e 0 verdiğimizde y 3'e eşit oluyor. O halde bu doğrunun bu olduğunu hemencecik söyleyebiliriz. Evet, ilk denklem ya da eşitsizlikteki y eşittir eksi 3x artı 3 bu doğru. Şu şekilde işaretliyorum. Bu, bu ve bu, bunların hepsi birinci eşitsizlikteki doğru. İstediğimiz alanın bu ifadeden büyük ya da ifadeye eşit olması gerekiyor. Bunun için de doğrunun bu taralı alana dahil olması. Ek olarak bir de bundan büyük olması lazım. X'in herhangi bir değeri için bir x değeri seçelim. Mesela bu olsun. Y eksi 3x artı 3'e eşit olduğunda buraya geliyoruz. Eşit ya da büyük olan değerleri dahil edeceğimiz için bundan büyük olan tüm değerlerin taralı alana dahil olması gerekiyor. O halde bu doğru üzerindeki tüm değerlerin ve doğrudan büyük olanların dahil olması gerekiyor. İşaretleyeyim. Bu birinci eşitsizliğin sonucunda elde ettiğimiz taralı alan ve elimizdeki tek eşitsizlik bu olsaydı C ve D seçeneklerini hemen eleyebilirdik. Çünkü gördüğünüz gibi bu kısımlar dahil değil. Bu yüzden C ve D seçeneklerini eleyebiliriz. Şimdi de ikinci eşitsizliği değerlendirelim. Burada da söz konusu olan y eşittir 2x eksi 2 doğrusu olsaydı bu doğrunun bu işaretlediğim olduğunu biliyoruz. Burada da, burada da ve burada da işaretliyim. Eşitsizliğe baktığımızda küçük ya da eşit işaretini görüyoruz. X'in herhangi bir değeri için eğer doğrunun üzerindeysek aradığımız değerlerin buna eşit ve bundan küçük olması gerekecek. Bu da bu alanla temsil edilir. Burayı da işaretleyeyim. Doğru cevabın hangisi olduğunu görmüş olduğunuzu düşünüyorum. İşaretlediğim iki alanın kesişimini bulmamız lazım ve söz konusu olan kesişim de İşte bu işaretlediğim alandır. Evet, iki eşitsizliğin temsil ettiği alanların üst üste geldiği ya da kesiştiği kısım işte bu. Bu durumda da doğru seçenek A seçeneğidir diyebiliriz. B seçeneğindeki taralı alanın kesişim olmadığını görebilirsiniz. Buradaki taralı alan bu eşitsizliğin işareti ancak büyük eşittir olsaydı doğru olabilirdi. Bu yüzden de A seçeneğinin doğruluğundan emin olabiliriz.